Resulullah şöyle buyurdu. Şu 15 şeyi yapmadıkça kıyamet kopmayacak. 15 şey neymiş? İlginç. Ganimetler belli gruplar arasında, hısım akraba, hemşericilik arasında bölüştürülmedikçe. Emanetler ganimet sayılıp yağmalanmadığı müddetçe. Emanet ne? Sordu peygamberimize bir sahabi. Emanet ne ya Resulallah? Emanet ne? Birine emanet ettiğin mal da emanet. Ümmetin işlerini görmek için birini bir yere sorumlu, amir, memur olarak görevlendirilen adam, o işin ehli olmayınca, yani bizim partiden getirin, bizim hemşeri olsun, Alevi olmasın, Sünni olsun, Sünni olmasın, sağcı olsun, sağcı olmasın, bilmem Kürt olsun, yok Kürt olmasın, Türk olsun. İşte böyle ayrımcılık yaparak işi hak edene verilmediği zaman kıyameti bekleyin diyor Allah Resulü. Ne kadar düzgün ve net bir fotoğraf koymuş Allah'ın Resulü. Zekat angarya sayılmaya başladığında bekleyin kıyameti diyor. Yani zekat angarya ne demek? Adam malını hesap etmiyor. Mesela İslam fıkhı diyor ki bir insanın bir yazlık bir kışlık elbisesi olur. Kadın olsun erkek olsun. Ondan sonrakiler zekata tabi olur. Al. Paran varsa al. Bir şey demiyorum. Ama aldığın gardırobundaki elbiseyi her sene aldığın fatura tarihini hicri takvime göre hesaplayıp bir yıl sonra zekatını hesaplıyor musun, hesaplamıyor musun? Ama ne alaka hocam ya? 80 tane şal var bizim dolapta. Hangi birini hangi gün aldığını nereden <laughs> bileyim? Bir yıl sonra bunun 40'ta bir zekatını vereceksin. Ama bunu ben 80 liraya aldım ama şimdi 50 lira. 50 liradan hesabını edeceksin. Ama para vermeyeyim, şalın iki tanesini vereceksin. Ama zekat diye niyet edeceksin. Vereceğin fakire zekat demeyeceksin. Fakire demene gerek yok. Sen niyetini zekat diye niyet edeceksin. İçinden ben bunu elbiselerimin zekatı olarak veriyorum diyeceksin. Geçenlerde bir tanesinin haberleri vardı gazetede. Adamın evinde 300 çift ayakkabı var. 300 çifti düşündüm. Ya yani bir defa iki oda lazım ona ya.
300 çift ayakkabı ne yapar bir insan? Aldın, zekatını verdin mi? Yani malını israf etmekten ayrı hesap verirsin de zekat hesapladın mı? Eski elbisenin zekatı olur mu ki? Biz zannediyoruz ki sadece bankadaki paranın, kolumdaki altının zekatı var. Hayır. İhtiyacından fazla olan her şeyin hesabı var. Geçen dersi işledik işte. Şu vücudun azaları var ya, bakın kardeşlerim, bu şaka değil. Mübarek cuma akşamı. Şu parmağınız ölürken şununla helalleşecek. Şu parmak şununla. Hiç hayal ettiniz mi? Şu gözünüz vallahi şu gözünüzle helalleşecek. Yani şu göz şununla niye helalleşir ya? Miden helalleşecek. Boğazın helalleşecek. Dişlerin helalleşecek. Vücut azaların ölümü görünce artık ölüyorlar. Toprak olacaklar. Böcekler onu yiyecek. Öyle aynanın karşısında yarım saat bu tarafa tara, yarım saat bu tarafa tara, düğüne gidecek 2 saat hazırlığı sürüyor. Törenden ömrümüz bitiyor. Değerli kardeşlerim, zaman israfı ne kadar günah. Zaman israfı. 10 dakika Kur'an oku desen millet homur homur homurdanıyor. Ölüm var Müslümanlar ve kıyamet var. Vallahi ve billahi kıyamet var. Şu Kur'an-ı Kerim bu kadar bu işin üstüne düşüyorsa, hele hele amme yetesâelûn anin nebe'il azîm. Amme yetesâelûn anin nebe'il azîm. Neyi soruyorlarmış? Anin nebe'il azîm. Hani Amme suresi diyoruz ya, bu işte. Büyük bir haberi soruyorlar. En büyük haber. En büyük haber ne ki? En büyük haber şimdi ne? İşte gazeteciyi kim öldürdü? Döviz ne olacak? En büyük haber bunlar değil mi şimdi? Hayır, vallahi bunlar değil. Allah Kur'an-ı Kerim'de gündemin birinci maddesine koymuş. En büyük haberi sana soracaklar bir gün. Ne ki? Allah'a soracağız. Ne en büyük haber? وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا. Aman ya Rabbi, hayal mi görüyorum? Hayal mi görüyorum ya Rabbi? Bir gün görecek Kayserililer. Allah'ın 99 ismiyle yemin ediyorum ki göreceksiniz bir gün Ağrılılar. Göreceksiniz Erzurumlular. Göreceksiniz Adıyamanlılar. O dağlar var ya, Süphan Dağı, Ağrı Dağı, Erciyes Dağı. Ve suyyiratil cibalu.
yürümeye başlayacaklar diyor. Dağlar yürütüldüğü zaman diyor. Dağlar yürür mü ya? Dibinden dağların yürüdüğünü göreceksin diyor. Aklını oynatmaz mısın Müslüman? Akıl kalır mı insanda? Allah söylüyor ya bunu. Ben değil. Bak hani bazı bizim şu bazı ilahiyatçılar var. Allah onlara akıl fikir versin. Akıl fikir var, Allah onlara biraz iman versin. Allah onlara Allah korkusu versin. Adam bu hadis diyor, hadisler uydurma. Aha sana ayet. Aha sana ayet. Dağlar yürüyecek diyor. Ben şimdi anlatsam, çocukları karşıma alsam, çocuklar biliyor musunuz bir gün gelecek şu Ağrı Dağı yürümeye başlayacak. Hepimiz de seyredeceğiz. O hocaya bak ya, sapıttı derler. Ayet ya, Kur'an söylüyor. Gökyüzündeki bu gökteki sema, gökteki bulutlar, semadaki varlıklar patır patır dökülecek diyor. Patır patır dökülecek. Değerli kardeşlerim, bunlar olacak. İyi de biz küçücük 70 kilo, 60 kilo bir canlıyız. Tepemize bir taş düşer ölürüz. Bu mu hepsi? Hayır, bu değil işte. Asıl iş öbür dünyada başlıyor. Allah bunları bu dünyada başımıza geleceğini haber veriyor ama bir de bu dünyadan sonra ahiret yurdunda bundan sonraki iş başlıyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yine buyuruyor ki, yer şiddetle sarsıldığı, dağlar serpamuk gibi atıldığı zaman, dağılıp toz duman haline geldiği zaman ve sizler üç sınıf olduğunuz zaman diyor. Gördünüz mü? Üç sınıfa ayıracak Allah bizi. Yine sura üfürüldüğü gün Allah'ın diledikleri müstesna göklerde ve yerde her şey dehşete kapılır. Sura üflenince değerli kardeşlerim, bütün her şey can verecek. Azrail her şeyin canını alacak. Azrail'in canını kim alacak? Öyle ya, Azrail de ölecek. Ahiret yurdunda cennete girebilmek için ölmek lazım. Bu fani dünyada yaşayanlar bu canlarıyla cennete girmeyecekler. Ya da bu canlarıyla cehenneme girmeyecekler. Bu can, yani Azrail'deki de can, efendim Mikail'deki de, Ömer'deki de, Ayşe'deki de, Peygamber'deki de, Firavun'daki de, bu dünyada böcekteki de, tosbağadaki de, devedeki de, denizdeki balıktaki de bu can bitecek. Ahirette cennet ya da cehenneme biz başka şekilde ayrı bir formatta gireceğiz.
Kıyametin dehşetini anlarsak hazırlığını ona göre dikkatli yaparız. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam yine o zekat angarya, adam saymıyor bile zekatını. Mesela parasının, malının hesabını tam yapmıyor rakamı rakamına. Halbuki oturup yani muhasebeci tutsan bunun iyi hesabını yapayım, aman vebalde kalmayayım. Çünkü Allah bunu vebal koymuş. Fakirin hakkı. Yani fakire bir lütuf değil. Biz zekat verdiğimiz fakirlere bir de teşekkür etmeliyiz bizi günahtan kurtardıkları için. Düşünsenize dünyada zekat verecek insan bulamasaydık. Ama malımız da çok olsaydı zekat ayetleri iptal mi olacaktı? Hayır. Peki kime verecektik zekatı? Yok, fakir yok. Fakir yok ve mal çok. Bu da var. Hadislerde bu da var. Zekat verecek fakir bulamayacak insanlar diyor. Kıyamete yakın. Alametlere bak ya. Yani varlığın da başına bela olduğu, yokluğun da başına bela olduğu işler var. Az bir sıkıntı oldu, insanlar nasıl paniğe düştüler. Ne olacak? Sıkıntıdayız, mahvolduk, battık, bittik. Dur ya. Dur, daha bu ne ki? Allah nelerle deniyor insanı. Yusuf peygambere 7 yıl kıtlık, 7 yıl bolluk demedi mi? O bolluktaki mallarınızı kıtlıkta yiyeceksiniz, akıllı olun demedi mi Allah? Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, hanımlar, beyler, bakınız Cenab-ı Hak Azze ve Celle bize Peygamberimiz üzerinden haber veriyor. Adam, bir erkek karısına itaat edip annesine karşı gelmedikçe kıyamet kopmayacak. Yani ana babanın hatırı kalmayacak, insanlar kadınlara tapmaya başlayacaklar. Hocam var mı böyle bir şey? Var ya, şarkısını yazdılar. Ben sana tapıyorum diyor. Böyle bir şey denir mi ya? Bu eski bir hastalık. Bugün değil ha. Yani bir kızın kaşını beğeniyor, gözünü beğeniyor, burnunu beğeniyor, yanağını beğeniyor, şiir yazıyor. <laughs> Şiir yazıyor. Ya 50 sene sonra böcek olacak o. Karınca yiyecek, toprak olacak. Ne övüp duruyorsun? Onu yaratan da Allah. Efendim ben sana tapıyorum diyor. Tanrıça ne demek? Tanrıça? Bayan tanrı demek. Eski bir hastalık, gördünüz mü? Eski bir hastalık. İnsanlar kadınları tanrılaştırmışlar. Bir tarafta çocuğunun annesini öldürüyor, bir tarafta da kadına Allah yerine koyup tapmaya başlıyor. Anasını babasını itaatsizlik edip azarlayıp karısının emrine girmedikçe erkekler diyor kıyamet kopmayacak.
Arkadaşı babasından daha hatırlı gelmedikçe insana. Şimdi var mı yok mu öyle şey? Babası çağırıyor oğlunu, arkadaşı da maça çağırıyor, halı saha maçına. Hangisine gidiyor? Halı saha maçına gidiyor. Arkadaşlar diyor, benim için arkadaşım önemli diyor. Babasına, ya benim babanın diyor kafa diyor, eski kafa diyor. Hazreti Muhammed bunu ne zaman söylemiş? Halı sahalar olmadan söylemiş. Hazreti Muhammed Mustafa büyük bir insan mıymış? Büyük bir insanmış. Aleyhissalatü vesselam. Kişi arkadaşını sevip babasını sevmediği gün gelmedikçe kıyamet kopmayacak diyor Allah Resulü. Ve kişiye kötülüğünden korkulduğu için ikram edilmedikçe. Şimdi insanlara niye saygı gösteriyorlar? Ya şerrinden korkulduğu için ya makamı büyük olduğu için. Gerçekten layık olduğu için değil. Hepsi gerçekleşmiş mi? Değerli kardeşlerim, içki yayıldığı zaman diyor. Peygamberimize sordular. Kıyamet ne zaman ya Resulallah dedi. Peygamberimiz aleyhisselam adam dizleri üstüne çöktü ve bekledi. Allah Resulü uzunca bir müddet cevap vermedi. Nice zaman sonra Resulullah sordu. Bana kıyametin saatini soran nerede dedi. Kimdi o? Bana kıyameti soran kimdi? İçinizde hanginizdi? O adam dizleri üstüne ayağa kalktı. Yarım böyle ayağa kalktı. Benim ya Resulallah dedi. Allah Resulü şöyle cevap verdi. Bakın ben bunu değerli kardeşlerim İbn Kesir'in Ölüm Ötesi Tarihi isimli El Bidaye ve Nihaye isimli eserden derlenmiş bir eserden aktarıyorum bu hadisi şerifi. İdareciler zulmettiklerinde, zalimler idareci olduklarında, yıldızlar ve falcıların verdiği haberlere itibar edildiğinde, kıyameti söylüyor Resulullah. Şu gün şu tarih demiyor, alametlerini söylüyor. Bugün falcılara itibar ediliyor mu edilmiyor mu? Adam burcuna göre eş arıyor ya. Burcu diyor uymazsa diyor geçim olmaz diyor. Ne alaka? Biraz sen sabırlı ol, biraz kadın sabırlı olsun, gül gibi geçinirsin. Yengeç burcu bana iyi gelmiyormuş diyor. He, balık iyi gelir, bekle sen. Bekle bakalım. Burca göre eş aranır mı ya? Böyle delilere rastladım ben.
Peygamber Efendimiz buyuruyor, zalimler idareci olmadıkça, falcılar ve sihirciler, yıldız fallarından haber verenler tasdik edilmedikçe, kader yalanlanmadıkça, aman ya Rabbi, hadisi şerife bakar mısınız? Kader yalanlanmadıkça ve nihayet emanetler ganimet sayılmadıkça, yani devletin hakkını çarçur eden, yiyip içen adamlar zuhur etmedikçe kıyamet kopmayacak diyor Resulullah. Bunlar olduğu zaman kıyameti bekleyin diyor.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.